Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> Kaplumbağa köyündeki stickerları göstereceğim yerlerini. Ama bir tanesini göstermeyebilirim çünkü onu unutmuş olabilirim. Şu an pek aklımda yok. Şimdi hatırladım. Göstermeye başlayalım. Arkadaşlar, ilk ve en yakın yerimizi göstereceğim şimdi. İlk ve en yakın yerimiz şurada. Burada. Şurada görüyorsunuz. Bu. Bunun arkasında suyun bittiği yerde. Şimdi ikincisini göstereceğim. İkincisi yine biraz yakında. Ama üçüncüsü bayağı uzak sayılır. Şuraya gideceğiz hemen. Bakın. Siz şuradan uçun. Şurada şey var. Şöyle. Şöyle buraya geliyoruz. Şurada. Orada gördünüz. Yapamadım. Yapamayabilirsiniz ilk denemede. Zor biraz. Ama deneye deneye yapacaksınızdır. İkincisi bu. Son ve birazcık uzak olanı göstereceğim. Şuradan çıkıyoruz. Tamam. Bak bak, burada şey var. Bunun üstünden şuraya geliyoruz. Şurada. Su lazım. Yes. Bu da burada. Görüşürüz. Bugün bu kadar. Bugünlük bu kadar. Biraz birkaç gün sonra yeni video gelir. Görüşürüz. Bay bay.